Bizim yaptığımız danışmanlık aslında bir nevi sigorta ürünü gibi değerlendirebilirsiniz. Yani başınıza bir şey gelmeden, yani bir vize reddi almadan, daha nacizane tabirle arabanıza kaza yapmadan önce kasko yaptırmanız gerekiyor. Yani bir vize reddi bir ülkeden almadan önce bir planlama yapmanız lazım. Burada da planlamalar varlık seviyesine göre değişiyor. İnsanların varlık seviyesi değiştikçe farklı farklı planlamalar yapıyorlar. Portföy yapan insanlar da var. Kendilerine vatandaşlık ve oturum portföyü yapan. Sadece gidip bir ülkeden gayrimenkul edinimiyle oturum alan insanlar da yine mevcut. Baktığınızda vatandaşlık programlarından en kolay elde edilebilir olanları Karayipler'de bulunan programlar. Çünkü yatırım miktarları yani çok fazla yüksek değil. 100 bin dolarlık bir bağış karşılığında 6-8 ay içerisinde vatandaşlık elde etmeniz mümkün.
Evet.
Bu ülkelerden vatandaşlık elde ettikten sonra elde edeceğiniz pasaport sayesinde hepsinin ortak özelliği İngiltere ve Schengen'e vizesiz girebiliyorsunuz. Tabii bunların içerisinde bazı şartlara ve koşullara bağlı olmakla beraber Kanada'ya da vizesiz girebilen var, Rusya'ya da var, Çin'e de girebilen var, İsrail'de girebilen var. Birleşik Arap Emirlikleri'ne de vizesiz seyahat etme imkanı mevcut bu pasaportlar sayesinde.